Ağlama bu günleri Gelir de geçer babam Ağlama bu dertler Elbet biter babam Ocaksız köylerimde Dumanlar tüter elbet Ben yandım sen yanma Allah aşkına Burada bu şarkını söylerken Benim Türkiye'de yaşadığım çok zor günlerde bir merhabasını istediğim, Fakat o merhabayı benden esirgen ulusal anlamda bu kaderi paylaştığım bütün arkadaşlarıma ve dostlarıma ince bir sitemdir. Umarım onu anlarlar. Ağlama bu günleri Gel de içeri babam Ağlama bu dertler Elbet biter babam Ocaksız köylerimde Dumanlar tutar elbet Ben yandım sen yanma Allah aşkına Ağlama bugünler günleri Gelir de geçer babam Ağlama bu dertler Elbet biter babam hocasız köylerimde Dumanlar rüter elbet ben yandım sen yanma Allah aşkına İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda Kırdılar yüreğimi kırdılar azarlarda Sürgünlere yolladılar sabah dörtte yağmurlarla ben yandım siz yanmayın Allah aşkına İki damla gözyaşımla satıldım pazarlarda Kırdılar yüreğimi kırdılar nazarlarla Sürgünlere yolladılar sabah dörtte yağmurlarla Ben yandım sen yanma Allah aşkına Ağlama bu Günler Gelir de geçer babam Ağlama bu dertler Elbet biter babam Ocaksız köylerinde Dumanlar tutar elbet Ben yandım sen yanma Allah aşkına İki damla gözyaşımla Satıldım pazarlarda Kırdılar yüreğimi Kırdılar azarlarla Sürgün günlere yolladılar Sabah dörtte yağmurlarla Ben yandım sen yanma Allah aşkına İki damla gözyaşımla Satıldım pazarlarda Kırdılar yüreğimi Kırdılar nazarlarla Sürgünlere yolladılar Sabah dörtte yağmurlarla Ben yandım siz yanmayın Allah aşkına